أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا. وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülk ve alemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretlerine sonsuz ve sayısız hamdü senalar ederek Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yine sonsuz ve sayısız salatu selamlar göndererek bugünkü mevzumuzu açıyoruz. Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Cenab-ı Hak hepinizi, hepimizi müstefit eylesin. İçinde bulunmuş olduğumuz şu cuma gününün, saatül icabenin gizlenmiş olduğu şu güzel saatlerin en güzel bir şekilde fuyuzatına nail olabilmeyi hepimize ihsan buyursun Yüce Rabbimiz. Amin. Bugünkü konumuz bir yönde geçen haftaki konumuzun devamı gibi olacak. Hatırlayacağınız üzere Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadis-i şerifini tahlil etmeye gayret gösteriyorduk. Hadis-i şerif şuydu: Dünyada şu dört şey gariptir diyordu Peygamberimiz. Nedir onlar? Bir, zalimin hafızasında bulunan Kur'an gariptir. İkincisi, Müslüman bir bölgede bulunup içinde namaz kılınmayan mescit gariptir dedik. Ve bunu sizlere kısaca böyle tahlil etmeye gayret etmiştik. Camileri mahrum bırakmamamız gerektiğini, Allah'a ibadet edilen ve yeryüzüne serpiştirilmiş her biri adeta Kabe-i Muazzama'nın bir şubesi olan camileri, mescitleri imar etmemiz gerektiğini, bunun imarının belki fiziki imar anlaşılabilir ama Sadece işin fiziki imarla bitmediğini, onun manevi imara da ihtiyacı olduğunu, nedir o manevi imar? Manevi imarda içini doldurmak, orayı ibadethane olarak kullanmak, Allah'la secdelerde orada buluşmak, bu mescitlerin imarının kısaca izahı diyebiliriz. Evet güzel kardeşlerim, eğer ki bir Müslüman mahallesinde bulunup da etrafında Hasan, Hüseyin, Ali, Mehmet, Ayşe, Fatma komşusu olup da o caminin imamı yalnız başına camide namazını kılıyorsa veya o güzelim camiyi 3-5 ihtiyara emanet ettiysek, hadi siz burada vaktinizi geçirin der gibi oraları onlara bırakıp da kendimiz önünden bile geçmiyorsak, işte o mescit, o cami gariptir, gurabadır. Ve o komşulardan yevmül kıyamette hakkını alacaktır dedik. Ve şimdi üçüncü garip neymiş biliyor musunuz? Peygamberimizin tarifi. Üçüncü garip de bir evin duvarında asılı durduğu halde okunmayan mushaf, Kur'an. Birçoğumuzun yapmış olduğu büyük hatalardan birisi. Efendim hocam evimizde Kur'an olmasın mı? Elbette olacak. Müslümanın evi Kur'ansız olamaz. Müslümanın evinde Kur'an benim evimde yok diyemez. O Allah kelamıdır ve her Müslümanın evini, her Müslüman evini Kur'an'la şereflendirmelidir. Şeksiz ve şüphesiz. Yalnız efendim biz Kur'an'ı aldık. Şöyle evimizin en güzel duvarının bir köşesine güzel bir kılıf işledik, içine koyduk, öptük başımıza, ondan sonra duvara astık. Ondan sonra o orada bize bakıyor, biz de ona bakıyoruz. İşte o Kur'an da gariptir. Kur'an duvarlara asılmak için inmemiş. Mehmet Akif söylüyor bunu değil mi şiirinde? Kur'an fal bakmak için inmemiş. Kur'an hastaların üzerine okunsun diye inmemiş. Kur'an ölülere okunsun diye inmemiş. Kur'an efsun diye inmemiş. Kur'an hayat kitabı, başucu kitabı olarak inmiştir.
Kur'an hayat rehberi olarak inmiştir. Kur'an hayattır. Yaşantıdır. Yaşanmayan Kur'an, duvarda asılı olan Kur'an hiç kimseye faydası yoktur. Kur'an okunacak, elbette ki hürmete layık asılacak. Sadece okunmakla da kalacak mı? Hayır. Kur'an'ın mesajı da anlanacak. Kur'an'ın mesajını da anlayacağız. Ne diyor Kur'an? Efendim, hanımlar Allah razı olsun her birisinden cüz dağıtıyorlar. Her gün işte şu kadar hatim indirdik, bu kadar cüz okuduk, şu cüzü sana, bu cüzü bana. Aynen camilerimizde de öyle. Biz yıllardır, ben 33. seneyi çalışıyorum bu meslekte. Allah'a sonsuz şükürler olsun, sabah namazında mukabeleyi kestiğimizi hatırlamıyorum. Bir taraftan bitiyor, bir taraftan tekrar başlıyoruz. Bir taraftan bitiyor, bir taraftan tekrar başlıyoruz. Ve cemaatimiz de iştirak ediyor. Onlar da takip ediyorlar. Kur'an'ı gözlerimizden, efendim gözlerimiz Kur'an'a doysun. Gönlümüz Kur'an'a doysun. Ama bitiyor mu iş? Bitmiyor. O Kur'an'ın mesajını da öğrenmemiz lazım. Sadece Kur'an'ı hatim indirmekle, harflerini öğrenmekle iş bitmiyor kardeşler. Zaman zaman bunu camimde soruyorum. Birçok cemaatime de bunu zaman zaman sohbetlerde sormuşumdur. Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun? Biliyorum. Kaç defa hatim indirdin? Vallahi hocam çok indirdim ya. Çok indirdim ama sayısını bilmiyorum. Evet, alnından öpülmek lazım. Peki, hiç mealini de okudun, bitirdin mi? Daha o nasip olmadı. Hayır. Kur'an'ın mealini, Kur'an'ın tefsirini de okuyacağız kardeşlerim. İşte Kur'an'ın mesajını ancak o zaman anlarız. Kur'an'ın ne dediğini ancak o zaman anlarız. İşte o zaman Kur'an gariplikten kurtulmuş olur. Peygamberimiz bir evin duvarında asılı durduğu halde okunmayan mushaf gariptir diyor. Hem Arapçasını hem de mealini hem de tefsirini mutlaka bir Müslüman okumalıdır. Allah'ının, yaratıcısının, Mevlasının kuluna vermiş olduğu mesajı almalıdır.
Değilse yüzünden okuyup da ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlam. Bununla bitmiyor iş. Galiba vermek istediğim mesajı aldınız. Güzel kardeşlerim, hemen yeri gelmişken onu da hatırlatayım. Diyanet İşleri Başkanlığımız online üzerinden Kur'an'ı artık evlerinizde öğretiyoruz. Malum bu hastalık münasebetiyle camilerde Kur'an eğitimi veremiyoruz. Kur'an kursları kapandı, kapalı, Kur'an kurslarında eğitim verilmiyor, verilemiyor. Okullarımız malumunuz bildiğiniz üzere kapalı. Dolayısıyla fırsatı ganimete çevirmek gerekiyor. Nasıl çevirdik biz de? Diyanet İşleri Başkanlığı bir kampanya başlattı. Her birinizin evinde interneti hemen hemen var. Yoksa cep telefonunda mutlaka var. Onun için online üzerinden bağlanıyorsunuz. Oradan Hoca Efendi Diyanet görevlendiriyor. Her 2-3 öğrenciye bir din görevlisini görevlendiriyor. O görevli sizlere her gün Kur'an dersini, Kur'an eğitimini internet üzerinden veriyor. Çok kısa bir zamanda da Kur'an-ı Kerim'e geçiyorsunuz. Efendim nasıl kaydolacağız? Müftülüğe gideceksiniz. Orada kimlik bilgilerinizi, bazı prosedürler var. Onları kolayca hallediyorsunuz ve Kur'an eğitimine başlıyorsunuz. Bak, bu bir fırsat. Oturduğunuz yerde, evinizde, cep telefonunda, Facebook'ta, şurada, burada zaman öldüreceğinize bu fırsatı da böylece değerlendirin. Hiç olmazsa Kur'an'la buluşun. Kur'an'ın her bir harfine, her bir harfine bir hasene değil 10 hasene yazılır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir harfine 10 sevap. Kur'an okuyorsun ya, bir harf okudun 10 sevap alıyorsun. Hatta Peygamberimiz burayı açıyor biraz daha. Elif, la, mim bir harf demiyorum diyor. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harf. Elif, lam, mim dedik. En az 30 sevap aldık. Evet. Bu fırsatı da böylelikçe değerlendirelim. Yeri gelmişken sizlere böyle de hatırlatmış olayım. Evet efendim. Üçüncü garibimizi de Peygamberimizin hadis-i şerifinden öğrendik. Peki dördüncü neymiş?
Fena bir zümre içerisinde yaşayan salih kimse. Ahlaksızların, hayasızların, iffetsizlerin, namussuzların, Allah'tan korkmayan, peygamberinden efendim çekinmeyen, kulundan çekinmeyen, dinini bilmeyen bir insan zümresinin içerisine düşmüş salih, muteber bir insan da gariptir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel kardeşlerim, şu yaşadığımız günlerde az çok görüyoruz ki hadis-i şerifte sayılan bu dört şey gerçekten mevcuttur, gerçekten gariptir. Maalesef Müslümanlar da dahil olmak üzere dünyadaki birçok insan artık dünyevileşmiş. Varı yoğu dünya olmuş. Hedefi, gayesi, amacı dünya olmuş. Kaygısı, elemi, acısı dünya olmuş. Dünyadan başka hiçbir şeyi düşünemez olmuş. Maalesef Müslümanlar da dahil. İşte bu da bir değirmen taşının buğdayı böyle öğütüp un haline getirdiği gibi maalesef ki bu çarkın içerisinde de birçok Müslüman böyle öğütülmüş gitmiş veya öğütülüp gidiyoruz. İşin en acı tarafı da ne biliyor musunuz? Hiç içimiz sızlamıyor. Olay hiç farkında bile değiliz. Sanki bu dünyaya direkt kalacağız. Sanki bu dünyanın sahibiymişiz, ölmeyeceğimişiz gibi hiç içimizde kaygı da yok. Bu kadar dünyevileşmişiz. Elimizle en yakınlarımızı kabre koyuyoruz. Allah'a ısmarladık diye çekip geliyoruz. Sanki bir günde bizi başka yakınlarımız oraya koymayacakmış gibi yaşıyoruz. Yani bu çarkın içerisinde erimiş gitmişiz veya eriyip gidiyoruz. Belki de Cenab-ı Hak bizi bu tembelliğimizden dolayı ihtar ediyor. Belki de Cenab-ı Hak bizi aklımızı başımıza almamızı istiyor. Belki de Cenab-ı Hak bizi silkeliyor. Kulum kendine gel diyor. Neyle? İşte hastalık. Neler çekiyoruz? Neler çekiyoruz?
Bak bizleri ne hallere getirdi. Şuna bak, her birimizin ağzında maske. Bundan bir yıl önce böyle bir maskeyle camiye giren olsaydı o adama şöyle bakardı. Lan bu veremli mi? Hastalıklı mı? Nereden geldi camiye derdik. Değil mi? Bak şimdi herkes maskeli. Nereden nereye geldik? Cemaat, safları sık tutun. Sık tutun. Efendim, düzgün saflar, sık saflar kalpleri düzeltir derken şimdi aman cemaat sık durmayın der hale geldik. Evet, dedim ya, Cenab-ı Hak ihtar ediyor bizi. Cenab-ı Hak açın gözünüzü kulum diyor. Bu kadar dünyevileşmeyin. Bu kadar dünyaya dalmayın. Bu kadar Allah'ı unutmayın. Bu kadar ahireti unutmayın. Bu kadar ölümü unutmayın diyor belki Cenab-ı Hak bize. Bize böyle diyor. Cenab-ı Hak'tan kaçırmış olduğumuz elimizdeki bu nimetleri, kadrini kıymetini bilemediğimiz bu nimetlere bizi tekrar kavuşturmasını niyaz ediyoruz. İstirham ediyoruz. Kim bilir? Belki Allahu Teala'nın üzerimize farklı muratları var. Ya Rabbi bizim nasıl bir hisse almamızı murad ediyorsan bize o firaseti de ver ya Rabbi. Amin. Güzel kardeşlerim, bu hususta insanların, insanlığın içine düşmüş olduğu bu hususlarda da Peygamberimiz bize ilacını da tarif ediyor. Bakınız yağmur yağmıyor. Yağmur yağmıyor. Çok ilginç değil mi? Çok tuhaf değil mi? Yani hiç ibret almamız gerekmiyor mu? Sordum geçen amcamızın bir tanesiyle konuşurken, hocam dedi, hocam da kışları sayıyor. İşte kara kış, zemheri, gücük. Evet, kara kış diyor, bitti diyor. Nereye gördük biz kara kış? Kara kış bitti, efendim zemheri girecek diyor. Zemheri girecek. Kara kış bitmiş, zemheri girecek. Bir damla kar gördünüz mü? Görmedik. Bunlar dikkat çekici değil mi? Bunlarda bir ibret yok mu zannediyorsunuz? Allah kullarını uyarıyor işte. Ey kulum, nereye gidiyorsun? Eyne tezhebûn?
Kur'an lafzıdır bu lafız. Eyne tezhebun? Nereye gidiyorsunuz? Kur'an diyor. Hiç ibret almıyor muyuz bundan? Yağmur yok, efendim kar yok. Eski kışlarla kıyaslayıverdiğimiz zaman bakın bir ayrı mağduriyet de geldi. Hastalık belki dikkatimizi çekiyor ama buraya da dikkat çekmemiz gerekiyor. Peki bunun ilacı ne? Bunun ilacını da bize Peygamberimiz öğretiyor. Devasını, şifasını da Peygamberimiz öğretiyor. Her hususta örnek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle durumlarda ümmetine nasıl davranacağını da davranılması gerektiğini de hadis-i şerifinde ferman buyuruyor. Ey insanlar mealini veriyorum. Bu meali de ayetle şimdi destekleyeceğiz. Nuh suresi 10 ve 11. ayetleriyle bunu tamamlayacağız, destekleyeceğiz bakın şimdi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Ey insanlar! Ölmeden önce tevbe ediniz. Fırsat eldeyken salih amel işlemeye gayret ediniz. Fırsat eldeyken, elin ayağın tutarken, bunlara sonra geleceğim geri tekrar. Fırsat eldeyken salih amel işlemeye gayret ediniz. En önce tevbe ediniz. Sonra salih amel işleyiniz. Sonra gizli veya açık bol bol sadaka veriniz. Hani ilaç, devayı anlatıyorum şimdi. Bu sıkıntılardan kurtulmanın ilacını da Peygamberimiz öğretiyor işte. Birinci ilaç tevbe. İkinci ilaç salih amel. Üçüncü ilaç neymiş? Gizli aşikar bol bol sadaka veriniz. Az sadaka çok belayı def eder. Çok belayı def eder. Biz de kıstıkça kısıyoruz, sıktıkça sıkıyoruz, yığdıkça yığıyoruz. Hangi birini yiyeceksek, hangi birini kullanacaksak bilmiyoruz tabii. Devam ediyor ilaç. Ve Allahu Zülcelal'i bol bol zikrediniz. Allahu Teala'yı bol bol zikrediniz. İşte bu suretle Rabbinizle aranızı düzeltiniz. Bizim Rabbimizle aramız açıldı.
Bu kadar dünyevileşmeyle, bu kadar ahireti unutmayla, bu kadar nefsin ve şeytanın peşine koşmayla bizim Allah'la aramız açıldı. İşte bunların hepsinin sebebi bu. Bunun hepsinin sebebi bu. Allah'la aramızı açtık biz. Aramızdaki bağ koptu. Aramızdaki bağ zayıfladı, tipsidi. İşte Muhammed Aleyhisselam bu dört şeyi yapın ki Allah'la aranızı düzeltiriz. Allah da bizi böyle ağır imtihanlara tabi tutmasın. Amin. İşte böyle yaparsanız Muhammed Mustafa buyuruyor ki dedim ve devam ediyor. İşte böyle yaparsanız hem rızıklandırılırsınız, hem bol rızkınız olur, rızıklandırılırsınız, hem de Allah'tan yardım görür ve elinizden kaçırmış olduklarınızı Allah size tekrar verir. Bugünkü benim konuşmamın kaç dakikadır konuşuyorum? 25 dakikadır konuşuyorum. 25 dakikadır konuşmanın işte özeti bu. Bu dört şeyi yaparsanız Allah'la aranızdaki irtibatı tekrar sağlarsınız. Ondan sonra Allah'tan tekrar rızıklanırsınız. Ondan sonra elinizden kaçırmış olduklarınızda Allah size tekrar verir. Nuh suresi. Bunu önümüzdeki haftaya devam edeceğiz. Bu konu üzerinde bitmedi henüz konumuz, mevzumuz. Biraz daha tahlil edeceğiz bu konuyu. Nuh suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Onlara dedim ki Rabbinizden bağışlanma dileyin. Çünkü o günahları çok bağışlayandır. Yursilis semâ aleykum midrara. Bağışlanma dileyin ki üzerinize bol bol yağmur yağdırsın. Nuh suresi ayet 11. Lütfen tefsirlere müracaat edin eve gider gitmez. Nuh ayet 10, 11, 12. Eğer böyle derseniz, Allah'tan yardım dilerseniz, isterseniz bu sayede Allah size bol bol yağmur yağdırır. Bol bol rahmet yağdırır, ikram eder. Böyle sızlanmana gerek yok diyor. İlacı da ayet söylüyor. Ve devamı ve yumdidkum bi emvalin ve benine ve yec'al lekum cennetin ve yec'al lekum enhara.
Ve mallarınızı, evlatlarınızı çoğaltsın. Size bağlar versin, bahçeler versin. Sizin için ırmakları akıtsın Allah. Sizin için ırmakları akıtsın Allah. Evet kardeşlerim, Cenab-ı Hak hepimizi, gözümüzü, hepimizin gözümüzü ve gönlümüzü açsın inşallah. Zayıflayan irtibatımızı kuvvetlendirsin inşallah. Kulluğumuzu unutturmasın, ahireti unutturmasın, kendisini unutturmasın, ölümü unutturmasın inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.